Evet, sizce ben nereden geliyorum? Ee, şimdi saatlerimiz üç oldu. Biz saat üçte dışarıda ne işimiz var? Bugün saat on iki buçuk bire doğru evden çıkalım dedik. Hem hava çok güzeldi hem de Aras'a sözüm vardı seni oyun parkına götüreceğim diye. Öyle olunca oyun parkına gittik. Tabii Aras'cığım oralarda birazcık mızmızlandı, huysuzlandı bir şeyler. Sıkıntı yok, hallettik. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ee, giderken temizlik malzemelerini e, kutuladım ama yani kendim de bir şeyler götürmek istiyorum. Arabaya da üç beş bir şey koyarım diye düşünerekten hem de orada ihtiyacımın olacağını düşündüğüm şeyler aldım. Orada da illaki bulacağım ama e, ilk aşamada aramak ya da işte böyle bulmaya çalışmak istemiyorum. Bu yüzden de oradan alayım dedim. Şöyle Clonet'in e, V C temizleyicisini aldım. Bu çok güzel bir ürün. Güzelce bunu jel bu. E, sıkıyorsunuz ve sürtüyorsunuz. Mükemmel oluyor. Hem kokusu da çok güzel. Bundan aldım. Fiyatı seksen liraydı bunun. Bir tane şu Domol'un cam temizleme köpüğünden aldım. Malum orada camlarım çok fazla. Ee, evin bu arada video ve fotoğraflarını şu an daha e, atmak istemiyorum. Kesin olarak e, eşyalarımız eve indirilmeden öyle bir e, şey yapmayacağım. Yani ne zamanki evimiz temizlendi, eşyalar evin içine girdi. Ondan sonra e, evin fotoğraf ve videolarını sizinle paylaşabilirim. Ama ben kendim göstermek istiyorum. Yani böyle orada eşimin çektiği videodan ya da başkasının çektiği fotoğraftan değil de benim böyle eve girip anlata anlata böyle e, sürekli konuşa konuşa göstermek istiyorum. Bu yüzden de evin video fotoğrafı şu an için yok. Yani evde cam çok fazla ama onu söyleyeyim. E, camları temizlemek için de Domol'un bu spreyi herkeste görüyorum artık. Anında sıkıyorsunuz, bir bezle siliyorsunuz ve tertemiz oluyor. E, kullanışlı olduğu için aldım. Bakacağız duruma göre. Eğer memnun kalırsam devamını da alır stoklarım zaten. Ben böyle sürekli kullandığım şeyleri stoklamayı da seviyorum. Domol'un bu e, yine spreyi, tuvalet spreyi bu da. Bunu içine sıkıyorsunuz yine e, çok güzel bir şekilde tertemiz kokuyor. E, bu da ihtiyaç olur diye düşündüm. Yani ne kadar da olsa e, banyo, tuvalet her zaman temiz ve şey olsun diye bunu düşünerekten bunları aldım. Aslında asıl gitme amacımız bu değildi. E, tek amacımız güneş kremi almaktı. İlk olarak bu Sanozon'un e, şeyini aldık. Kids olanının normal büyük boyunu. Bir küçük boyunu bir büyük boyunu almıştık. Ama onun fiyatı üç yüz liraydı. E, kasa arkasında da bu iki yüz yetmiş beş liraya geliyordu. Böyle, bu da elli faktör, o da elli faktördü. Bunu eşim kendisine aldı. İş yerine kullanabilmek için, yani işe giderken gün içinde sürekli sürebilsin diye küçük boy kendisine aldı. E, bunların fiyatları da yüz liraydı sanırım küçük olanların. elli milim bu. Bu da iki yüz milim. Bunun fiyatı da iki yüz yetmiş beş liraydı.
E, iki tane güneş kremi aldık. Aslında şu an yine Sanozo'nun bir güneş kremi var elimizde. E, sprey şeklindeydi ama spreyi kırıldığı için biz o şekilde kullanamıyoruz şu an. E, içinden böyle çubuğunu alıp sürmeye çalışıyoruz falan, zor oluyor. O bitirene kadar e, kullanacağız yine. Yani muhtemelen o bize Afyon Kütahya kısmını çıkartırız. Diyarbakır'a gittikten sonra da bunu açarım diye düşünüyorum. Böyle iki tane de güneş kremi aldık. Toplam hepsi altı yüz elli lira mı ne tuttu? Şu rulo katı aldı Aras'cığım bir de oradan. elli liraydı bu da. Böyle bir alışveriş yani anlayacağınız. Biz güne başladık. Bugün ben güne erken başladım ama hiçbir şey yapasım gelmedi. İnanır mısınız o kadar bir yorgunluk çöktü ki bana. Ee, bir de şöyle bir konu oldu. Ya sığmazsa, eşyalar ya sığmazsa. Geçenlerde bir kere daha bu e, şey şüpheye düşmüştüm sığmazsa tıra diye. E, eşim de çok büyük sıkıntı yok demişti ama tır şoförü ya da ne diyeyim taşımacı kişi e, mobilyalarımızın resimlerini istedi ve gördükten sonra iki mobilya, yani iki ev sığmayabilir demiş. Ama sanırım bunları mobilyalara bakarak söylüyorlar. Ben öyle düşünüyorum. E, bizim köşeli koltuğumuz var. Köşeli koltuk biraz taşımada problem yaratıyor sanırım. E, hızlıca artık şu koli işini bir sonlandırayım ki ben de neyim var neyim yok bir göreyim. Gel bir sarılalım. Gel bir sarılalım şöyle.
Anne. Bu anne.
Anneyi öpmedin ama sen bugün. Bu çocuk yaramaz bir çocuk. Yaramaz bir çocuk. <laughs> Öyle işte. Hızlıca artık şu koli işini bitirmem lazım. Birazcık şimdi arası oyalayacak bir şeyler vereyim. Ondan sonra da iki üç koli daha yapayım. Mutfak kolileri bitsin en azından. E, mutfakta dörder tane tabak, çatal, bıçak, e, kase, pasta tabağı her şeyden dörder tane bıraktım ki oraya gittiğimizde de sıkıntı yaşamayalım diye. Piknik sepetimiz var bizim. O piknik sepetinin içerisine dört tabak, dört çatal, dört kaşık, dört, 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 dört yani hepsini alıp götüreceğim ki orada e, ilk gitte gider gitmez kutularda ne var ne yok aramayayım diye. Üzerlerine yazmak evet belki bu yönden iyi oluyor olabilir. Yani oraya gittiğinizde hemen her şeyi bulabilmek için ama benim öyle bir derdim yok. Öyle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Zaten son yaptığım koliyi sadece yazacağım. Son koli diye. Onun içinde çünkü tencere, tava, günlük ihtiyaçlarımızın bulunduğu her şey olacağı için öyle bir şey düşündüm. Bilmiyorum. Hadi bakalım işlere başlıyoruz şimdi.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more.
Ben bir şey arkadaşım olacak anne.
Efendim?
Ben şey erkekçi olacağım.
Olabilirsin. Teşekkür ederim.
Bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? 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 Then will you get bored of killing me?
Çok şükür bütün kolilerim bitti. Hadi bakalım, gözün aydın artık. Hiç koli kalmadı etrafta. E, kolye koyulacak bir şey de kalmadı. Şu an kullandığımız dediğim gibi dört tabak, dört çanak bilmem ne bilmem ne. Onları da şu piknik sepetine koyacağım en son. Çünkü başka e, şeyleri de orada da ihtiyaç olabilir diyerekten. Yani her şeyi şey yapmak istemiyorum artık. Nasıl diyeyim, kolilere koymak istemiyorum. Oraya gidince zorluk yaşamayayım diye. Şimdi bu kolilerin hepsi hazır. Mutfak, yatak odası, işte balkon, e, banyo, ne ararsanız her şey, her odaya ait bir şeyler var. Şimdi şöyle söyleyebilirim. E, halılarını süpürmek için aslında buraları boşaltayım diye istiyordum.
Sadece burada bu kadarlık bir kısım kaldı. Onlar için de kumaş hurçlarım var. Şunların aynısından iki adet daha kaldı. Bir tane de e, bunun büyüğünden var. O büyük olanı da bütün perdelerimi koyacağım. O yüzden tutuyorum. Yani anlayacağınız maksimum şu anda üç dört kolim daha kaldı. Koli demeyelim de yani hurç diyelim. E, bunu nasıl götürüyorlar hiç bilmiyorum. Yani kırılma riski çok yüksek bir şey bence. Bunu keşke önceden e, akıl edip de kolye koysaydım. Kolinin içinde bir şeylerle sıkıştırabilirdim ama artık çok geç. Eşime soracağım bakalım koli getirebilirim derse eğer, bir koli daha olursa onu da onun içine koyabilirim. Ya da şu bavul aklıma geldi. Bavul da genişleyebiliyor. Bu bavulun içine de direkt koyabilirim. Bakalım deneyeceğim şimdi. Hızlıca buraları da hallediyorum. Ondan sonra yerleri süpürüp buranın halısını artık dolayacağım. Güzelce bu odayı bir e, toparlamış olayım.
Anne dede bu sası.
Bozacağım evet, halıyı artık bozacağım.
Dede.
E, halı da yıkanacak çünkü pis olmuş. Evet, pis olmuş halımız.
Dede bir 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 dede. Satatı.
Saat altı değil, saat dört buçuk.
Dede.
Çok şükür bütün eşyalar bitti. Ee, evet, ıvır zıvır bir dünya bir şeyler çıkacaktır yine ama bu genel hatlarıyla böyle.
Anne. Ey.
Şu an videonun ilk partı bitti. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videonun bundan sonraki kısmında, yani yarın izleyeceğiniz videoda salonu artık tüm hatlarıyla bitirdiğim, yerlerini güzelce süpürüp halısını topladığım videoyu göreceksiniz. Aynı zamanda eğer yapabilirsem diğer ucuna da diğer şeyleri ekleyebilirim. Yaptığım diğer işleri de ekleyebilirim. Bugün çok fazla iş hallettim ama yine de daha bitmedi. E, kolilerle alakalı bir sıkıntımız yok çok şükür. Kolilerim bitti ama e, yani detaylar çok yoruyor. Bir de ne olacağını bilmiyoruz oraya gittiğinde. Nasıl olacak, sığacak, sığacağız bir şekilde, kesin sığarız. Bu evden her türlü büyük o evim ama e, bir heyecanlıyım, bir duygusalım. E, gün olarak şu anda dört günümüz var. Yani e, maksimum beş gün sonra taşınmış oluyoruz. Ben gitmeyeceğim büyük ihtimalle. Aslında gitmeyi çok çok istiyorum. Çünkü e, yani eşya eve girdiğinde ne nereye koyulacak? Ya da o an mesela yardıma e, ihtiyaçları olduğu bir şey olduğunda hemen aniden bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. E, ya da bir yandan ben de bir iş yapabilirim. Hızlı hızlı bir şekilde tamamlarım diye düşünüyorum ama on iki saat arabayla gidiş, on iki saat dönüş. Yani toplam sadece bir gün yolda geçiyor. E, Aras'cığım o kadar uzun süre hiç benden ayrı kalmadı. Yani yirmi dört saat benden ayrı kalamaz. E, büyük ihtimalle şey yapar, sorar sürekli. Annem nerede, annem ne zaman gelecek? Uyku sıkıntı, her şey sıkıntı yani. O yüzden gitmeyi düşünmüyorum. E, eşim eğer ki ille de gel derse, yani gidelim derse giderim tabii ki ama e, Aras'cığımı nasıl yapacağız? Onunla ilgili bir fikrim yok. Büyük ihtimalle gitmeyeceğim gibi gözüküyor.
Şu anda önümüzde çok fazla iş var. Arkadaşlarım da tabii ki telaşlı. Onlar da taşınma şeylerindeler. İşte böyle bizdeki son durumlar. Birazcık hem duygusal hem heyecanlıyım. Yeni bir şehir, yeni insanlar, yeni yerler göreceğim. Gerçekten çok e, farklı duygular içindeyim. Böyle işte. Şimdilik artık videomuzu sonlandıralım. Bu videoyu akşam düzenlediğim için e, kapanışı da akşam yapıyorum. Umarım severek, beğenerek, eğlenerek, <laughs> gülerek izlediğiniz bir video olmuştur. Aras'cığımla yine biraz paketleme yaptığımız bir video oldu. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Katıl butonuna basarsanız, teşekkür et butonuna basarsanız çok mutlu olurum ya. Lütfen bir teşekkür edin artık. Ne olacak ya, teşekkür etseniz ölmezsiniz herhalde. Neyse, sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.